Sizde kaşıkları kırar, zilleri takar, akıllı oynar. Yanlışı sevmez, hiç baş gözme.
Memleketin en güçlü çetesine savaş açmışım oğlum ben.
Siento que arranco la carretera, voy enfierrado con la costera, mi troca casi se desparpaja, pero pura madre se me raja, llevo un
يما فدوى لله فديت هذا الجمال، أقول لك كلمة.
Sizden biri giderse bizden kimse kalmazmış. Zımpara çelikten sadece pas, rüzgar kayadan sadece toz götürür. Haberiniz olsun.
Пойдем смотреть кино, а после отвезу к утру тебя к себе домой. Дикая львица.
Küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de
Vallahi açık açık söylüyorum, kocaman bir göt ister.
Rızkı veren Allah'tır. Kula minnet eyleme.
Bu saatten sonra mafyacılık oynamaya mı karar verdin?
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
Oh no, I hope I don't fall.
yirmi milyonluk gaz alıp da millete hava atması değil, biz tonlarca mazot alıp umuda tork sallayanlardanız.
Kırılmış boğazım.
Mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Bas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim.
Gaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın
Duydum dosya derenmiş yine gül.
Yavaş yavaş yavaş. Ne yapıyorsun? Yavaş.
Yalan dünya sana kalsın, gözün ardında kalmasın. Geldi geçti bir garip, yüreğine dert olmasın. Yalan dünya sana kalsın, gözün ardında.
Yeah, let me take their ass back.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede? Söyle.
Bizi de çok üzdüler ama pazartesi kalktık işe gittik.
Sevgi gibi kutsal kelime.
Dert ağlar, dertler ağlar, saz ağlar, sözler ağlar. Yedi yıl sevda çektim, Ankara ağlar yaralar.
Rüyamda el ele okul yolunda, aniden başlayan ilk gün macerasında, çocukluk rüyamda el ele okul yolunda.
Kardeşim bunlar uslanmazlar.
جاني نعاش بيتك العشاش شدني الوسواس حيرني في هوايا نعشقو في الناس.